Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. bir kilo burada et var. Kırmızı et. Kemikli olanından düdüklü tenceresine alıyorum. Yıkadım, süzdürdüm. Ocağa alıyorum. Hiç su katmadan bu şekilde pişireceğim. Et suyunu saldı. Suyu çekinceye kadar bu şekilde pişecek. Suyunu çekti. Yarım çay bardağı sıvıyağ ilave ediyorum. Bu şekilde de biraz kavuracağım. Bir buçuk yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. İçinde iyice kavuracağım kokusu çıkıncaya kadar. İyice kavruldu salçayla. Bir tatlı kaşığı pul biberi koyuyorum. Suyunu ilave ediyorum. Üstünü kapatacak kadar koyuyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ağzını kapatıyorum. Pişirmeye bırakıyorum. Yemeğim pişti. Çok da güzel oldu. Arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı da unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler diliyorum. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Hayırlı günler diliyorum.